Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün tavuk dürüm yapacağız inşallah. Şöyle tavuklarımı, tavuk göğüs arkadaşlar. Döş eti kemiksiz böyle kıydım, irili ufaklı görmüş olduğunuz gibi. Tavama koydum, altını açtım. Yavaş yavaş arkadaşlar kızarmaya başladı. Sizlere şöyle bir hem de kısa, fazla uzatmadan bir video yapmak istedim. Doğramasını, yıkamasını, bütün şeylerini çekmeye gerek görmedim arkadaşlar. Çünkü fazla uzatmak istemiyorum. Bazı videolarım mecbur uzun oluyor ama bazılarında kısa yapmak istiyorum. Sizleri fazla sıkmamak için. Şöyle arkadaşlar tavuğun suyunu çekmeye başladı. Döşeti yağsız olduğu için hafif şöyle birazcık zeytinyağı gezdireceğim üzerine. Bakın bu zeytinyağıyla da daha tuz falan hiç atmadım. Baharat, tuz, biber. İyice bir kavurmasını bekleyeceğim. Bu burada kavrulurken, kızarırken arkadaşlar ben de öbür tarafta lavaş dürüm ekmeklerimi yapacağım inşallah. Yine az bir hamurum var arkadaşlar buzdolabımda. Önceki gün gözleme yapmıştım. Ondan artan hamurum. Ondan da lavaş ekmekleri yapıp ve dürüm yapacağım inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar buzdolabımda şöyle önceki günden kalan biraz hamurum vardı. Onu kaç tane çıkarsa lavaş ekmek yapacağım inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Yetecek kadar çıktı bize. Şöyle bakın lavaşlarımı da açıyorum. Güzelce tavuğumuz da pişiyor arkadaşlar. Kendi yaptığım lavaşlar daha güzel oluyor arkadaşlar. O hazırları ben fazla sevmiyorum. Böyle bir koku oluyor üzerinde. Onun için onu biz yiyemiyoruz. Böyle dürüm işleri falan yaptığım zaman kendim yapıyorum lavaşımı ben.
Şöyle tavamın altını açtım. Bir taraftan yapacağım arkadaşlar. Bir taraftan da yumuşak yumuşak lavaşlarımı pişireceğim inşallah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şurada da kenarda yapıyorum. Bir tarafta da tavuklarımı pişiriyorum arkadaşlar. Evet sevgili izleyicilerim. Lavaşlarımız bakın fosur fosur şişmeye başladı. Mis gibi koktu. Rabbimin nimetleri ya Rabbim. Herkeslere ver ya Rabbim. Yemeyenlere de herkese bol bol ver. Sağlıklı ver, hayırlı ver. Ya Rabbim. Evet arkadaşlar. Bakın. Hosur hosur. Annem öyle derdi. Fosur fosur kabardı, şişti. Öyle de bir güzel oldu ki de hamur hazır oldu muydu böyle. Her yemeğinizin yanına hemen yapabilirsiniz. Lavaşlarımız hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lavaşımızı yaptık. Şöyle tavuk baharatımızı ekliyoruz sevgili izleyicilerim. Karışık baharat bu tavuk için. Şöyle bir de acı pul biber. Sonra gördüğünüz gibi iyice kızaracak arkadaşlar. Şöyle döner eti gibi. Oh. Mis gibi oldu. Hem de kendimiz yapalım. Evimizde kendimiz yiyelim. Taze taze daha güzel yani. Şöyle biraz da kekik ekleyeceğim. Arkadaşlar tuzunu baharatımda olduğu için birazcık kuru seviyor bizimkiler böyle. Şöyle iyice kızartıp kurutacağım yani tavuklarımı biraz. Evet arkadaşlar. Tavuklarımı kızarttım gördüğünüz gibi.
Benim oğlum böyle çok kızarmış seviyor arkadaşlar. İsterseniz siz fazla kızartmaya da bilirsiniz yani. Şöyle bakın. Evet sevgili izleyicilerim. Lavaşımızı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi hazırladım. Şöyle güzelce tavuklarımı da arkadaşlar kızarttım. Ekmeğimizin arasına şimdi tabii ki isterseniz sürün, isterseniz sürmeyin. Sevmiyorsanız sürmeyin arkadaşlar. Ben şöyle biraz mayonez süreceğim. Ketçapla. Oğlum böyle yiyor. Şöyle ketçapla mayonezi bir karıştıracağım bu şekilde. Bakın. Ondan sonra da tavuklarımı ilave edeceğim. İstediğiniz kadar içerisine koyabilirsiniz. Salatanız, turşunuz ne ilave ediyorsanız arkadaşlar. Şöyle bizimkiler geldi, biraz acele ediyorum. Yemek yiyecek, acıkmışlar. Şöyle sumaklı soğanım var sevgili izleyicilerim. İçine şöyle turşu biberlerim var acı. Kornişonum var. Kornişon çok güzel oluyor içerisine böyle. Şunlar da acı biber arkadaşlar. Acılı istiyorsanız tabii ki. Hepsinden doğradım küçük küçük. Bol soğanlı bu şekilde bugün dürüm yapacağım. İsterseniz siz marullu falan salatayla da yapabilirsiniz. Dediğim gibi nasıl seviyorsanız. Ben bugün bu şekilde yapıyorum yani. Zaten kış aylarında da fazla domatesi tercih etmiyorum arkadaşlar. Hormonlu olduğu için fazla yemek de istemiyorum yani. Sağlıksız olduğu için. Şöyle dürümümüzü keselim bir. İkiye. Evet. Dolu dolu şöyle güzelce tavuk dürümümüz bu şekilde hazır sevgili izleyicilerim. Yanında acı biberle, turşuyla istediğinizle de böyle servis yapabilirsiniz. Bir de ayran yaptık mı tamam.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.